Merhaba, ben size bugün pandispanyanızı eşit şekilde nasıl bölebileceğinizi göstereceğim. <clears throat> Bakalım. Bunun için ben diş ipi kullanıyorum. Ama naylon bir ip de işinizi görür kesinlikle. Sağlam bir ip olması gerekiyor yani. Ben pandispanyamı 3'e böleceğim. O yüzden etrafını 1 santim derinlikte eşit şekilde çizmeye çalışacağım. Kalınlıklarını tabii ki siz ayarlayacaksınız. Ben bunu ikiye böleceğim. Yani bir kere şuradan, bir kere de şuradan şerit halinde kesmeye çalışacağım evvela. Çizgimi kestim. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan ipimi takacağım. Tamamdır. Şöyle bir etrafına komple takacağım bu ipi. İki ucunu birleştiriyorum. Hafif üstünden bastırıyorum ve iki ucundan çekiyorum. Dikkatli çekiyorum ki parçalanmasın. Hop, ipim çıktı. Ve ilk katımı kesmiş oldum. Şöyle bakalım. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Şuradan. Ve tekrar iple çekeceğim. İpimiz çıktı. Bir kat daha. Bu kadar. Ben pastamı pastacı kremasıyla yapacağım. İçine çikolata ve muz koymak istiyorum. Çocuk pastası olduğu için uygun olur diye düşünüyorum. O yüzden ince bir kat krema sürdüm şu anda buraya. Arasına birazcık ufaladığım, bıçakla doğradım daha doğrusu. Çikolata serpiştiriyorum.
Serpiştiremiyorum yapışkan olduğu için. Diziyorum diyelim. Şöyle. Tamam. Biraz da muz koyuyorum. Çok abartmıyorum çünkü pandispanyanın bir katı daha gelecek üzerine. Pasta dağılmasın yani. Şöyle. Biraz daha krema yaymak istiyorum üzerine. Çünkü bu çikolata parçaları pandispanyamı delsin istemiyorum. İnce olması kaydıyla. Tamamdır. Pastanın ikinci katını koyuyorum. Yerleştiriyorum güzelce. Ve aynı işlemi tekrar yapacağım. Çok az bir krema süreceğim buraya. Muz ve çikolatasını koyacağım. Tekrar kremayla kapatacağım pandispanyayı delmemesi için çikolataların. Ve en son kapatacağım. Orada tekrar görüşürüz. İkinci katını da aynı şekilde yaptım. Ve pastanın en alt kısmını yukarıda kullanıyoruz. Öyle kesmiştim zaten. Pastayı çevirdikten, yani pandispanyayı çevirdikten sonra alt kısmını yukarısı için ayırmıştım. Onu da kapattım. Şimdi etrafını birazcık temizleyeceğim. Sonra ganajla kaplayacağım. İkinci aşaması bu. En sonda şeker hamuruyla kaplanacak ve süslenecek. Son aşaması da bu. Zevkli aşaması da o ayrıca. O yüzden ganaj videosunda görüşmek üzere. Ganaj dediğimiz nedir? Pastayı çikolata ve krema ile, yani bu karışımla kaplamazsak, şeker hamurunun altında bu olmazsa, sadece bir kremayla, yani çırptığımız bir kremayla pastayı kaplarsak şeker hamuru erime yapar. O yüzden böyle bir şey yapılıyor. Ben genelde bunu kullanıyorum yani.
Bunu da nasıl yapıyoruz? 200 milim krema ısıtıyoruz. 500 gram sütlü kuvertür çikolatayı kırıyoruz. Bıçakla doğruyorum ben. Isınmış kremanın içine koyup eritiyoruz. Ben bir gün önceden yapıyorum. Ertesi güne kadar evet donmuş oluyor. Sonra işte 10-15 saniye kontrollü bir şekilde mikrodalga fırında eritip, yani ısıtıp daha doğrusu böyle biraz karıştırdığınız zaman şu Nutella kıvamını almanız gerekiyor. Şu olay olması lazım. Benim yaptığım pandispanya için, yani 20 santimlik pandispanya için verdiğim ölçüdeki ganaj çok fazla. Ama bunu dondurucuda saklayabilirsiniz. Yani bir kaba koyup temiz bir şekilde, hava almayacak şekilde ya da içine sıvı girmeyecek şekilde saklayabilirsiniz ve bir dahaki sefer kullanmak istediğiniz zaman da çıkarıp aynı şekilde mikrodalgada kısa ısıtıp şöyle bir kıvamını aldırabilirsiniz yani. Şimdi ganajla kaplama aşamasına geldik. Bu aşamada ben şu boşluklara doldurmakla başlamak daha mantıklı geliyor. Sonrası daha kolay oluyor. Herkesin farklı bir yapma şekli vardır eminim. Ama ben kendime böyle öğrettim. Ben de çünkü videolara baka baka öğrendim. Yani bir kurs görmedim. Şöyle öncelikle şu boşlukları bir dolduruyorum. Bir de şunu da söyleyeyim. Havalar serin olduğu zaman bu çikolata daha çabuk donduğu için çabuk da çalışmanız gerekiyor aynı zamanda. Bunu da dikkate alın lütfen. Ama bunu da zaten yapa yapa alışıyorsunuz çabuk çalışma olayına. Şunu biraz ortalamak istiyorum. Tamamdır. Umarım görünüyordur. Çikolatalıyla da etrafını önce bir dolduralım, bir kapatalım güzelce ki ganajımız, ikinci aşamadaki ganajımız daha düzgün olsun, daha kusursuz olsun. Yoksa o pütürlükler, kalan pütürlükler şeker hamuruna yansıyor. O yüzden de altındaki ganajın düzgün olması, mümkün olduğu kadar düz olması önemli. Ben bir tur bunu bu şekilde kapladıktan sonra donmasını bekleyeceğim. İkinci turda düzgün olması için.
Şimdi tamamdır. Birinci aşama tamam. Bunun donmasını beklemek zorundayım tekrar kaplayabilmek için. O aşamada görüşmek üzere. Tamamdır. Şimdi geldik ganajın ikinci kaplamasına, ikinci turuna yani. Burada temiz çalışmak zorundayız artık. İlk aşamada etrafını doldurmuştuk ve soğumasını beklemiştik. Üzerine de bir kere kaplamıştık. Soğumasını bekledik. Şimdi ikinci aşamasını yapacağız. Ben bu defa üstünden başlıyorum. İlk turda alttan başlamıştım ama bu sefer üstten başlayacağım. Boşlukları doldurabilirsiniz. Şurada altlarda özellikle boşluklar kalıyor. Onları böyle küçük bir spatula ile, bir bıçakla, bir şeyle dolduruyoruz. Ve düzlüyoruz. En son elinizde kullandığınız artık spatula mıdır? Onu ısıtıp sıcak suyun altında çok kısa ısıtıp çikolatanızı hemen düzeltebilirsiniz. O şekilde de çalışabilirsiniz. Ben de yapacağım onu. Tamam, güzelce bir yaptık. Şimdi bu aşamada bir düzeltmeye ihtiyacım var. O yüzden de sıcak su kullanacağım. Bayağı sıcak suyla spatulayı bir şey yapıyorum, ısıtıyorum, yıkıyorum diyelim. Sıcak su tutuyorum. Sonra çikolatayla çalışmak daha kolay. Benimkisi plastik. Siz metal kullanırsanız daha verimli olacaktır şu işlemde. Çünkü metal daha uzun süre sıcak kalacaktır. Ben de bununla rahat çalışıyorum.
Görüyor musunuz nasıl eritiyor çikolatayı? Şurada görünüyordur mutlaka. Böyle düzleyebilirsiniz yani her tarafını. Ve şöyle göstermek istiyorum. Tamamdır. Benim için gayet yeterli bu. Uğraşa uğraşa ince ince çikolatasını düzeltiyorsunuz yani üzerinde. Ki sonrasında şeker hamurunu kapladığınızda kabarma, iz, işte pütürleşme falan filan olmasın. Şöyle gösteriyorum. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Sonra kaplamasına geçeceğiz. O da ayrı bir videoda olacak tabii ki.